A Milli Futbol Takımımız Yunanistan'la yaptığı hazırlık karşılaşmasının ardından zorlu Fransa ve İzlanda maçları öncesinde bu akşam saatler 21'i gösterdiğinde Özbekistan'la mücadele edecek. Bu zorlu karşılaşma saat 21'de TRT Spor ekranlarında olacak. Ama Alanya'ya geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Nereleri gezip görmeniz gerekir? İşte sizler için Alanya'yı geziyoruz. 6 kilometrelik surlar tarafından çevrelenmiş 10 hektarlık bir yarımada üzerine kurulmuş Alanya Kalesi'ndeyiz. Kalenin ne zaman ve kimler tarafından yaptırıldığı net olarak bilinmiyor. Ancak Bizanslılardan Anadolu Selçuklularına geçtiği zaman 1. Alaaddin Keykubat mevcut surlar üzerinde restorasyon çalışması yaptırmış ve bu surlara da yenilerini ekletmiş, Alanya'yı bir cazibe merkezi haline getirmiş. 1948 yılında Alanya Limanı'nın yapımı sırasında tesadüfen bulunan Damlataş Mağarası'ndayız. Burası yaklaşık 15 bin yıldır damlayarak oluşan sarkıt ve dikitlerden meydana geliyor. İçerisindeki rutubet, basınç astım hastalarına çok iyi geliyor. Bu yüzden 21 gün boyunca 4'er saat buraya gelen astım hastalarının şifa bulduğu söylenir. Limanı, Tersaneyi ve Alanya Kalesi'ni denizden gelecek saldırılara karşı korumak amacıyla 13. yüzyılda 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış olan Kızıl Kule'nin önündeyiz. Kızıl Kule bugün olduğu kadar geçmişte de heybetli görüntüsüyle dikkatleri üzerine çekmiş ve birçok kitapta da yerini almış. 17. yüzyıl seyyahlarından Evliya Çelebi Alanya Kalesi'nin deniz tarafında 8 köşeli sağlam bir kulesinin olduğunu ve bu kulenin kuşatma sırasında 2000 adam aldığını, burada oturan 2. Kale muhafızının 40 askere sahip olduğunu belirtir. Arkamda hemen görüyorsunuz bir denizaltı yaklaşıyor. 2017 yılında Alanya'da başladı bu hizmet. Alanya'nın deniz altındaki güzelliklerini de görmek isterseniz buraya geldiğinizde yaklaşık 1-1,5 saat süren bu turlara katılabilirsiniz. Şu anda Alanya Stadyumundayız. Saatler 21'i gösterdiğinde A Milli Futbol Takımımız son hazırlık karşılaşması kapsamında Özbekistan'ı ağırlayacak. Tüm futbol severleri ekran başına, Alanyalı spor severleri ise stada bekliyoruz.